E, şirketleri elinden gitti. E, inanılmaz da borç var tabii. Bir de üzerine eve haciz gelince bir daha toparlayamadı.
Şimdi nasıl acaba?
Bilmiyorum ama sabah aradığımda hala yoğun bakımdan çıkmamıştı.
Yine de üzülüyor insan değil mi?
Ben asıl Perihan Hanım'a üzülüyorum.
Hilmiye Hanım daha acınası halde bence. Sessiz bir kadın o çünkü. Daha savunmasız. Eşini kaybetti. Erdoğan ve Reşat Yaşaran çekişmesinin ortasında kaldı. E oğlu da hapiste. Hilmiye Hanım'ın durumu tam içler acısı bence.
Hiçbir masum değil aslında. Ama insan olan taraf biziz ya. Ne mutlu bize ki hala insani yönümüzü kaybetmemişiz ya. Düşmanlarımıza bile acıyabiliyoruz.
Meltem.
Ne oldu? Reşat Yaşaran. Öldü mü yoksa?
Hayır, o değil. Mustafa. Az önce televizyonda söylediler haberlerde. Mahkeme çıkışı dur ihtarına rağmen kaçmaya çalışmış. Ateş etmek zorunda kalmışlar.
Bütün işlemler tamam. Evrak da hazırlandı. Bundan sonrası sana ait artık.
Tamam, sağ ol.
Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok, teşekkürler.
Nakil aracı da hazır.
Yarın öğle namazına kaldırırız artık. Belki Hacer yenge de gelir.
Nasıl gelsin? Dün akşam doğum yapmış.
Vay canına. Dün gece ha? Aynı gün. Mustafa öldü, çocuğu doğdu. Nesi olmuş?
Oğlan.
Talihe bak. Ah Mustafa. Çok iyi çocuktu. Bu işlerin adamı değildi. Yazık etti kendine. Çok yazık etti. Gencecik delikanlı ziyan olup gitti.
Tekrar başın sağ olsun.
Kardeşim bak, biliyorum kabullenmek çok zor ama artık herkes biliyor. Kahvede, çarşıda, pazarda herkes bunu konuşuyor. Sana asıl kimin kalleşlik yaptığı belli. Dost acı söyler Mustafa. Yaran iyice kanasın, mikrobu dışarı atıp içinde bir şey bırakmasın diye konuşuyorum. Kızın yüzü sana gülerken gönlü başkasındaymış. Allah korudu oğlum seni. Defolup gittiler işte. Daha ne yapacaksın ki? Yok avukat biliyor, yok şu, yok bu. Bırak cehennemin dibine kadar yolları var. Sen asıl bundan sonrasına bak. Ne yapacaksın, nasıl devam edeceksin hayatını onu düşün. Burada zor ama.
Biliyorum.
En iyisi uzaklaş git buradan. İyi denizcisin, iyi bir gemide iyi bir iş bulursun.
Bulurum tabii.
Yurt dışına gidenlere başvur. Açıl denizlere. Bazı seferler aylarca sürüyor. Uzaklaşman için bundan daha iyi yol düşünemiyorum ben. Hem paranı da kazanırsın.
Tabii.
Bir sürü memleket görürsün. Dünyayı dolaşırsın oğlum. Öyle öyle unutursun işte.
Unuturum. Şu kara geceyi. Hala genzime dolan yanık kokusunu. Unuturum her şeyi.
Anne sütünün yerini tutacak daha iyi bir gıda yok bebeğin için. Bu yüzden sütün az da gelse emzirmeye çalış. Çünkü sen emzirdikçe sütün çoğalacak. Buraya sütünü arttırabilecek besinleri yazdım. Aynı zamanda kullanacağım vitaminler de var.
Tamam, teşekkür ederim.
Bol sıvı tüketmen gerekiyor, unutma lütfen.
Tabii.
Aslında e, bir gün daha burada kalsan senin için daha iyi olabilirdi.
Yok, ben gitsem daha iyi olacak.
İyisin zaten. İkiniz de sağlıklısınız maşallah. Ama yine de çok dikkatli ol. Cenazeye gitmeyi düşünüyor musun?
Bugün kalkacak zaten.
Unutma, artık senin için en önemli şey bebeğin.
Çok zor günler yaşadığının farkındayım. Yine de üzüntüden, stresten, sıkıntıdan uzak durmalısın. Sütünün kesilmemesi için en önemli konu bu.
Tamam, dikkat ederim.
Sağlıklı bir ömür diliyorum bebeğine ve sana.
Çok teşekkür ederim. Kontrol için ne zaman gelelim?
Önümüzdeki hafta haberleşelim, gününü saatini belirleyelim.
Tamam. Çok teşekkür ederim her şey için.
Görevimiz.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Sen de Murat Bey'e iyi bak.
İşlemler tamam. Gidebiliriz.
Tamam.
Hazır mısın?
Hı hı.
Ee, şey... Ver istiyorsan bana.
Yok yok, biz böyle iyiyiz.
E, tamam o zaman. Gidelim. Teşekkürler. Kolay gelsin size.
Annesiyle babasının yanında boş yer yokmuş. Biraz ileriye defnedilecek. Aynı kabristan ama ayrı düşmediler.
E kimse yok mu? Tek başına mı uğraşıyorsun sen?
İzmir'de Ömer Bey koşturdu her iş için sağ olsun. Ama burada tek kaldım.
Akrabaları falan yok mu hiç?
Köyde anne tarafından uzak akrabaları varmış ama bu son olaydan sonra görüşmez olmuşlar.
Yazık.
Belediyeden anons yaptırdım kasabada. Bizim balıkçı arkadaşlara da haber verdim. Herkes elini eteğini çekmiş. Bir Allah'ın kulu gelmedi.
Anladım.
Merak etme ama. Ben bütün vazifelerimizi yerine getireceğim. İçin rahat etsin.
Allah razı olsun Serdar. Sağ ol.
Vicdan azabı çekiyorum be yenge. Vallahi onu ben yakalattım. Yani ben ihbar etmeseydim başka bir şekilde çıkacaktı ortaya ama yine de ben sebep oldum diye kahroluyorum. Çok yanlış oldu ama yine de iyi arkadaşımdı o benim. Yazık oldu. Çok yazık oldu.
Tamam. Ben seni sonra arayacağım Serdar.
Mustafa tercihlerinin kurbanı oldu. Senin ya da bir başkasının bir suçu yok. Ağlama artık. Bak Murat'ı düşün. Onun için toparla kendini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء.